Herkese merhabalar. Haftalık Katina Destesi aşk açılımı için sizlerle birlikteyim. Şimdi kartları birlikte seçelim istedim. Sol tarafta beyler ve hükümdarlar, sağ tarafta hanımlar ve sultanlar. Yani hanımefendilerin kartı burada, beyleri anlatan kartsa burada. Videoyu izlerken lütfen odaklanıp rezone olursanız, enerjinizi buraya verirseniz duymanız gereken şeyleri duyacağınızdan ben eminim. Enerjimizin birebir uyumlu olduğunu videolardaki yorumlardan bunu anlayabiliyorum. Evet, iyi enerjiler bizlerle birlikte olsun ve bu akşam ne duymamız gerekiyorsa bu haftalık aşk açılımımızda mesajlarımız bize kolaylıkla gelsin. Peki, şimdi beylerin kartını seçelim. Ve bu kartı seçerken şöyle bir karıştıralım bakalım. Evet. Hemen kartımızı şöyle aldım. Bunu şu tarafa alayım. Hanımefendilerin kartını şöyle karıştırıyorum. Karıştırıyorum ve seçtim. Şu tarafa aldım. Biraz uzakta kalacak ama olsun. Peki şimdi şu anın kartlarını alalım. Şu anda neler olmuş? Beyefendilerin cephesinde bakalım neler olmuş. Evet, bakalım. Bu ilişkide beyefendilerin cephesinde neler olmuş? Ne düşünüyor? Bakalım ne düşünüyor? Şöyle alalım. Şu anda neler oluyor? Ne hissediyor? Şu anda neler oluyor? Ne hissediyor? Bu kartları da şöyle alayım. Bu enerjiyle neler olur? Bizleri ne bekliyor? Bir adım gelir mi? Veya adımı olan kişilerde gelişmeler neler olur? Onu görelim. Peki hanımefendilerde neler olmuş? Hanımefendilerin cephesinde neler olmuş? Bakalım. Hanımefendilerin cephesinde neler olmuş? Şöyle seçiyorum kartlarımı. Neler oluyor? Ne hissediyor hanımefendiler? Neler olur? Ve bakalım enerjimiz nasıl? Evet. Şöyle alalım. Şimdi mesaj verecek olan Mesaj kartlarımız gelsin. Bu ilişkideki mesaj kartı. Bu ilişkinin elementi nedir? Biliyorsunuz bunları ayrı seçiyorum. İlişkinin elementi ve ruhu. Ruh kartları sonuç olarak. Asıl sonucu ruh kartları verir. Her zaman ayrıca seçmeliyiz. Evet, ruh kartlarını da aldık. Şimdi evet, desteği okumaya başlıyorum. Bütünün en yüksek hayrına gelsin. Her şey gönlünüzce olsun. Bakalım erkek karakterimiz Sunit. Şimdi arkadaşlar Sunit şöyle bir karakter aslında. Size şöyle söyleyeyim. Bencil biraz. Ne yazık ki üzgünüm. Bencil bir karakter Sunit. Aslında kendini daha çok düşünür. Ha, sevdiğine cömert mi? Evet, sevdiği zaman sevdiğine cömert. Aşık olduğu zaman güçlü bir bağlantı kurabilir, sevdiğine cömert olabilir. Aşık olduğunda kandırılabilir. Ama bakın bu aşka ne kadar güvenilir bilmiyorum. Sunit bencil bir adamı, önce kendi doğruları, önce kendi çıkarları olan bir adamı simgeler. Yani karşınızdaki kişi eğer hanımefendiler dinliyorsa buradaki karakteri Sunit karakteri olarak veriyor. Yani bu kişi bencil, İlk önce kendi çıkarları, kendi doğrultuları, kendi egolarıyla hareket ediyor. Ama aşk varsa, sevgi varsa, aşk bağları varsa gerçekten bu anlamda güçlü davranabilir. Aşık olduğu tarafından kandırılabilir aslında. Hayatındaki kadını sahiplenebilir ama nasıl söyleyeyim size? Şunu söyleyeyim. Hayatındaki kadını sahiplenebilir ama bir ihtimal. Daha çok konfor alanından çıkmayan bencil bir adamı simgeliyor arkadaşlar. Selçuk Sasa. Peki. Selçuk Sasa'ya gelince sevgili arkadaşlar, yasak ilişkideki kadını anlatır Selçuk Sasa. Hemen etkilenir, dişidir, etki altına alınır, kıskanır. O zaman şimdi burada nasıl bir senaryo oluşturacağız? Şimdi Selçuk Sasa büyük ihtimalle bunlardan birisi evli arkadaşlar. Bu akşamki enerjide Selçuk Sasa çünkü yasak ilişkideki kadını anlatır. Burada yasak bir aşk var. Adam da belki evli olduğu için, belki kadın evli olduğu için, artık oradaki senaryoyu siz seçin. Kadın evli olduğu için, düzenini bozmaması için, kadın ihtiraslı, dişil, çekim gücü yüksek bir aşk kadınından bahsediyor. Belki orada kendisi de zarar görmemesi için, kadının da zarar görmemesi için geri çekiliyor olabilir, bencil davranıyor olabilir Sunit. Çünkü Sunit normalde sevdiği kadını sahiplenir ve sevdiği kadın tarafından, diyorum ya, eğer gerçekten aşk varsa kandırılabilir ve kadınla Sadık birisi de olabilir Sunit. Ama burada sadık olmamasının, bencil ve egolu davranmasının nedenlerinden bir tanesi yasak aşk olabilir. Adam da evli olabilir, kadın da evli olabilir. Ama bana daha çok nedense kadının evli olduğunu düşündürdü kart. Belki buradaki evlilik meselesi, buradaki evlilik durumu Sunit'i bencil, egolu, konfor alanından çıkmayan hale getiriyor olabilir. Bunu iyi düşünmemiz gerekir. Bakalım neler olmuş. Aslında her şey çok iyi başlamış. Aslında her şey çok güzel başlamış. Büyük bir tutkuyla Sunit, yani erkek karakter kendini bu ilişkide akışa bırakmış. Büyük bir tutkuyla akışa teslim etmiş. Çok güzel başlamış. Bakın harika başlamış diyor. Akışa teslim ederek gitmiş ve kadın gerçekten çok mutluymuş bu ilişkide. Kendisini gerçek bir dişi gibi hissetmiş ve kadın bu adamla evlenmek istemiş. Eğer kadın evliyse bile bütün düzeninden vazgeçip adama gitmeyi göze almış diyor. Eğer evliyse bile bütün düzeninden vazgeçip adama gitmeyi istemiş kadın, bakın istemiş. Ama burada adamın kafasında bir düşünce var. Diyorum ya, burada Sunit'i bencil hale getiren, Sunit'i konfor alanından, o konforlu alandan çıkmayacak duruma getiren şey bir soru işareti, bir mantık hareketi olabilir. Adam burada daha mantıklı davranıyor sanki. Evet, bakalım şu anda neler oluyor. Evet, daha mantıklı ve bakın bence sevgili arkadaşlar adam da evli olabilir. Adamda da bir ev enerjisi çıktı ve diyor ki ben güçlü olmalıyım. Güç, kale, dağ, yani bir dağ gibi davranmalıyım. Bu kaleyi yıkmamalıyım. Bu enerjiden çıkmamalıyım diyor. Evet, önce akışa bıraktım kendimi çünkü kadının yanında o da kendini iyi hissetti. Çünkü kadınla o da bütünleşti. Ama şimdi diyor ki ben doğru davranmalıyım ve mantıkçı olmalıyım diyor bakın. Kadın ne diyor biliyor musunuz? Bu ilişkide sen varken her şey dört dörtlüktü. Seninle birlikte dört dörtlüyüm. Her şey yolunda ama sen gittikten sonra bomboş. Kadın bunu anlamak istemiyor. Yani sen gittikten sonra şu anda boşluğu yaşıyorum. Gündüzü ve geceyi aynı anda yaşadığım bir dönem oldu. Çok ne yaptığımı bilmiyorum diyor. Ama adam toplanmaya çalışıyor, toparlanmaya çalışıyor. Ev enerjisinde olduğuna göre çok tekrarladım bunu ama bencilliği ve kendine dönüşü bu yüzden olabilir. Yoksa Sunit cömert ve sevdiği kadına aşk varsa, eğer özgürlük varsa aşık olduğu kadına kanabilecek ve aşık olduğu kadına cömert davranıp mutlu edebilecek bir karakter. Ama burada bence bencil tarafını bu yüzden çalıştırıyor. Şu anda eril enerji olan Sunit erkek kendini geriye çekmiş, güçlü olmalıyım, evimde kalmalıyım, bu yasak ilişki içinde olmamalıyım diyor ama kadın bunu anlamıyor.
Kadın bunu anlayacak enerjide değil. Erkeğin bir kız çocuğu olabilir ve annesi olabilir. Annesinin enerjisi çok yüksek olabilir. Bir kızı olduğu yüksek ihtimal. Bir kızı olduğu çok yüksek ihtimal ve bitirmek istiyor. Hani belki bu akşam biraz enerjinizi düşüreceğim ama anne de eş de ben artık Sunit'in evli olduğuna karar verdim. Bazen şey yazıyorsunuz yorumlara, ikimiz de bekarız. O zaman demek ki bu açılım size uymuyor. Kolektife giden bir açılım çünkü herkese uymaz. Kime birebir uyuyorsa o kendine uyumlandırıp dinleyebilir. Burada demek ki annenin de baskın bir kişiliği var. Anne de buna evet demiyorsa anne enerjisiyle de birlikte ve kızı için ya da kızları için bir kız çocuğu olduğunu görmekteyim. Bu durumu bitirmeliyim diyor. Kadın aramak istiyor, kadın yazmak istiyor, kadın iletişime geçmek istiyor ve kadın iletişim halinde olmak istiyor. Kadın anlamıyor arkadaşlar. Yani kadın birlikte olmak istiyor, bir arada olmak istiyor ve bu işin mantığını çözemiyor. Kadın duygusal bir enerjide, erkek mantık yönüne doğru ilerlemeye başlamış. Ama bakalım bize buradaki kartlar ne mesaj verecek? Abanos biraz üzüntü, gözyaşı ve ayrılık yani. Abanoz da aslında şöyle, demek ki şu anda ayrılık var. Demek ki şu anda iletişim kopukluğu var, gözyaşı var. Ve burada bakalım Selena, ruhlardansa Selena bize geldi. Şimdi Abanos ayrılık, gözyaşı ve iletişimin durması. Şu anda mantıklı davranmaya çalışıyor. Bu enerjide, o zaman şimdi bağlıyorum konuyu, senaryoyu bağlıyorum. Şimdi adam burada mantıklı durmaya çalışıyor. Ben durumu toparlamalıyım diyor ama bir tarafıyla da çekim gücü kadına. Bakalım ne kadar süre böyle gidecek. Ben hanımefendi kendini tutamıyor. Yani kadın burada kendini tutamayıp haber göndermek, iletişim kurmak, mektup, yani bir haberleşmek isteğinde olabilir ama bunu yapmayın. Bunu yapmayın çünkü burada gerçekten bu durum iyi sonuç vermeyebilir. Duran enerjiyi değiştirirsiniz. Şu andaki enerjiyi değiştirmeyin. Çünkü bırakın bakalım biraz mantığıyla ilerlemeye çalışsın Sunit. Bakın Abanos gözyaşı, ayrılığın ve iletişimin durduğu noktayı söyleyen bir element burada. Ama bunun yanı sıra Munzur'da sabret diyor. Sabrın sonu selamet. Yani burada gelen mesaj sabret. Bu ilişkide sabrın sonu selamet. Selena da aynı şeyi söylüyor yine. Selena diyor ki ilişkinin sonunda gerçek mutluluk var. Bunu kendi içinde ara. Yani kadının enerjisi burada dolu dizgin olduğu için kadına söylemek istiyorum. Ne olur bir hareket etmeyin. Durun. Kendi içinizde sabredin. Evet ayrılık var, gözyaşı var, iletişimsizlik var. Ama diyor ki biraz sabırla bu işi çözebiliriz diyor Abanos.
Bu çok uyumlu geldi bu kartlarda yalnız. Yani bu enerjiye bayılıyorum, bu uyuma. Lütfen diyor sabret ve sabrettiğinde göreceksin ki gerçek mutluluk sabırda. Burada hakikaten tutarlı davranırsanız geri dönüş var mı? Var. Ama zamana ihtiyacınız var. Özellikle kadın arkadaşlar, bayan arkadaşlar ne olur? Zamana burada ihtiyacınız var. Biraz da bu hani beyefendi de doğru düşünüyor olabilir. Çünkü şartlarından ve sorumluluklarından dolayı siz de başka şeye odaklanın, şartlarınızı ve sorumluluklarınızı gözünüzün önüne getirin lütfen. Ama dönüş var muhakkak. Fakat şimdi mi? Hayır. Zaman, sabır, sabır enerjisi. Peki inşallah bütün hayrını olmuştur. İnşallah bu açılım sizlere iyi gelmiştir. Kendinize çok iyi bakın. İyi geceler diliyorum.